Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hasan bugün ne yapıyoruz?
Bugün fazla cevap veren kazanır.
Fazla cevap veren mi kazanır? O zaman en iyi cevapları ben vereceğim arkadaşlar. Burada eğer yanlış cevap verirseniz su yükselecek ve boğulup ölüyoruz. Doğru mu Hasan?
Evet abi, doğru.
O zaman sizler de doğru cevapları vermeye çalışın, tamam mı? Ve daha fazla böyle video istiyorsanız like butonunu kırmayı unutmayın. Hasan kaç like gelsin?
Bu videoya on beş bin like gelsin.
Oo, on beş bin like mı? Arkadaşlar siz bu video on beş bin like yaparsanız ben de Hasan'a çikolata alacağım. <laughs> Hasan harbiden çikolata alıp yedireceğim sana, haberin olsun he.
Yuppi. Tamam abi.
Ona göre çikolatayı yerken Instagram'da falan paylaşırsın artık.
Paylaşırım abi.
Hem de en sevdiğin çikolatadan.
Oo tamam abi.
En sevdiğin çikolata ne?
Karam.
Karam mı?
Evet.
Yılanın deliğinden karam, benim olana gel bana haram. Biliyor musun onu Hasan?
Ne?
Biliyor musun Karam tayfayı?
Yok.
<laughs> Nasıl bilmiyorsun Karam tayfayı, tayfayı? Karam tayfayı bilmiyor musun?
Bilmem abi, öyle ki karam tayfa.
Oo, Arda Turan, Burak Yılmaz, Selçuk İnan.
Bu kadar bitti. Artı sadece.
<laughs> Bunlar Karam tayfadır Hasan, bunları öğren.
Abi yanımdaki kedi nasıl?
Kedi bakayım, miyav miyav. Aa ne kadar tatlı, bana yok mu?
Abi bak gel şunları topla. Sende burada şeyler var mı?
Tamam, alıyorum, topluyorum.
Var yıldızları.
Ee, Hasan daha başlamadı değil mi? Şunların bitmesini bekliyoruz. Bunlar ölecek, öyle başlayacak.
Vay bunların mesela daha varmış ya. Ben yanlışlıkla bitti zannettim de.
Evet Hasan, ben çok heyecanlıyım. on beş saniye sonra oyun başlıyor.
Oo biz kazanacağız değil mi abi?
İnşallah biz kazanacağız Hasan.
Aha başladı.
Evet, su seviyesi bu tur üç blok yükselecekmiş Hasan, dikkatli ol.
Oo. Yani üç kereden fazla olması lazım.
Cevap buraya, yavaş yürüyen bir hayvan.
Yavaşça yürüyen.
Ya uzun oldu bu ya. Ee, kabul etmedi.
Tamam. Abi uzun olması lazım zaten. Abi yavaş yürüyen bir tane hayvan.
Heh. Yazdım yazdım. Oo, sen ne yazdın?
Kaplumbağa.
Ben de kaplumbağa yazdım, İngilizce yazıyor aşağıya.
Aynen. Genellikle bir
Genellikle bir hamburgerde olan bir tepsiye adlan. Tepsi ne oğlum?
hepsiler iç, hamburgerin içindeki şeyler.
Köfte olmaz mı lan?
Aa.
Heh, yaptım yaptım.
Ne yazdın abi? Ama ben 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 mayonez.
Ketçap. Sen ne yazdın? <laughs> Dur, mayonez daha iyiydi ya. Bu daha uzun değil mi?
Aynen.
Uy, arkadaşlar su yükseliyor. Dayanın dayanın. Evet. Acaba yorumlara ne yazıyorlardır Hasan?
Ee, kıvırcık.
Kıvırcık.
<laughs>
Su seviyesi bu tur dört blok yükselecek. Yani daha uzun yazmamız lazım Hasan. dört mevsimden birini adlandır. Evet Hasan, mevsimleri say bakayım.
Ha, yazacağız, yazacaksın değil mi?
Oo, yıldız oldu benimki. Niye böyle yıldız oldu?
Evet. Herkesin yıldız oldu.
Yıldız ne demek?
Ben de bilmiyorum valla.
Güzel. Ne yazdın Hasan sen?
Sonbahar sen?
Ben de sonbahar yazdım. <laughs> İyi, uzun olsun diye değil mi?
<laughs>
<laughs> Avrupa'nın herhangi bir başkentine isim ver. Aha Hasan ver. Avrupa'nın başkentine isim ver.
Sen ver abi.
Verdim. <laughs> O kopya çekiyor. Hasan kopya çekiyor arkadaşlar.
Çekemiyorum abi, çekemiyorum.
<laughs> Google'dan bakıyor. Hasan Google'dan bakıyor.
Abi neresin abi?
Paris yazdım ben.
Aha.
<laughs> Kopyacı, kopyacı.
Yo ben yazdım bu arada, senin üstündeyim.
Ne yazdın?
London.
Londra mı yazdın?
London evet. Kırmızı meyve.
Kırmızı bir meyve.
Samet Parlak.
Hı.
Abi sen de kırmızısın.
Ee, Hasan, Hasan. <laughs>
Ama abi ben kırmızı değilim ki, bak sen hep kırmızısın yani.
Woo, yazdım ben. Hadi gel Hasan, gel. Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Hoppa geldim abi geldim.
Ne yazdın? Elma mı?
Elma.
<laughs> Ben kar karpuz yazdım, daha uzun.
Sen ne yazdın abi? Aa, ben keşke kiraz yazsaydım.
<laughs> Kiraz. Kiraz da az ki karpuzdan. <laughs>
Oha bu ne yazmış?
Ne yazmış oğlum o? Öyle bir meyve mi var? Hile, hile, kesin hile. Oğlum bu
Red Passion. Red Passion ne ya?
okulda yaptığın bir şeyin adını koy. Okulda yaptığın bir şey. Okulda ne yaparız?
Mate.
He, ders adı mı? Olabilir.
Evet.
Tamam. <laughs> Hasan'dan kopya çektim.
Matematik mi yazdın?
Hasan bir şey diyeceğim. Senin yazdığın şey gözükmüyor şu an bende. Kopya çekemiyorum yani.
Evet.
Oğlum oyunu çok iyi sistemli yapmışlar arkadaşlar ya. Bu sistemi kim ayarlamış?
Bak mesela on beş saniye bittikten sonra görebiliyoruz.
Aynen aynen, süre var burada. Bu süre içerisinde cevap vermeniz lazım arkadaşlar. Siz de okuldaki bir dersinizi yazın yani yoruma. Bütün yorumlarınızı okuyacağım, kalp atacağım bak, tamam mı? Kimler izlemiş videoyu anlıyorum bak, yakalıyorum. Gökkuşağının yedi renginden birini. He, gökkuşağında galiba bu renk vardı arkadaşlar. Şimdi Hasan e, anlamasın diye böyle sessiz yapıyorum. <laughs> Hasan bilemez ki. Hasan bilemez ki. Hasan. Aa, Hasan'ın az geldi sanki.
Abi ya ben kırmızı yazdım. İngilizce'de üç harfli olduğu için.
<laughs> Ah, bir tür hava durumu adı ver.
Renk az az.
Hava durumu. Hava nasıl mesela? Hmm.
Ee, ya, ya.
Woo, yazdım ben. <laughs> Oğlum şu kırmızılı pembeli çok yukarı gidiyor. Hasan bu hile yapıyor bak, ben söylüyorum ha.
Hile mi yapıyor?
O nasıl bir şey ya? Thunder. Thunderstorm. Thunderstorm.
Oturabileceğim mi işte?
Oturabileceğim bir şey. Oturabileceğin. Neye oturursun? Hmm. Ben böyle yazıyorum arkadaşlar. Ah kısaymış bu biraz. Su geliyor Hasan. Vallahi öleceksin ha. Dayan Hasan, dayan Hasan. Koltuk yazdım ben. Sen ne yazdın?
Ben de.
Aga aynı yazıyoruz hep Hasan. A harfiyle başlayan bir ülke. İnşallah bunun kısaltılmışını oyun yazmaz.
Ay ben bunu nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Oh! Bunu oğlum, bunu Türkçe mi yazdı?
Ay ben Avustralya yazacaktım. Nasıl yazıldığını bilmiyordum. Amerika yazdım vallahi.
Ben de Amerika yazdım. Bir şey diyeceğim, şu pembeliğe bak Hasan, bu niye bu kadar yukarı? Su seviyesi sekiz blok yükselecek diyor. Allah, bu boğulacağız Hasan, bu kazanacak pembeli ya. Kafanın herhangi bir parçası. Kafa. Tamam, kafa. Oğlum niye bu kadar kısa bu ya? <laughs> Hasan gidiyoruz ha. Hasan e, hakkını helal et. Bakayım. Biz...
Abi sen de hakkını helal et.
Abi seninle aynıyız. Aa su geliyor. Arkadaşlar su geliyor. Aman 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 aman.
Sonra bekle ben seni kurtaracağım.
Oo, dokuz blok.
Kurtarıyorum.
Hayır, dokuz blok yükselecek. P harfiyle başlayan bir yiyeceği isim ver.
Abi bak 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 su azaldı gördün mü? Ben yaptım.
Aa nasıl yaptın?
Soldan on Robux aldım abi.
Aa dur oğlum, olmadı P ile başlayan. Ee, Buldum. Oh, son anda yazdım.
Ben bulamadım. Ben bulamadım.
Hasan patates patates. Nasıl bulamazsın?
Samet abi, abi on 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 Robux'unu harcar mısın benim için?
Suyu azaltayım mı? Azaltayım mı? Evet arkadaşlar dur, Hasan için popüler bir elektronik cihaz. Al, azalttım.
Telefon.
Azalttım Hasan. Popüler bir.
Hani azal azalmadı sanki.
Olmadı mı? O zaman benim Robux'um yok.
Ha tamam tamam şimdi azaldı, tamam tamam şimdi azaldı.
Ee, lan bir daha şey yap.
Geç geliyor.
Tıklayamadım. Oh, son anda tıkladım. Son anda tıkladım.
Sen ne yazdın abi?
Telefon yazdım son anda.
Aa.
Bu sefer on bir blok yükselecek. on bir blok. Oğlum bu pembeli kazandı, biz boşuna kullanıyoruz Hasan. Popüler bir süper kahraman.
Yine de.
Aa şey olur mu? Iron Man mi Spider-Man mi? Aa, Spider-Man. Spider-Man. İngilizce yazayım, Spider-Man. Aa, İngilizce de kabul ediyor. Tamam. Spider-Man derdime derman Spider-Man. Oğlum bu pembeli çok yukarıda ya. Şu turunculuğu yensem bari, ikinci olsam.
Ben ben yani.
Dünyanın en popüler araba renklerinden birini. En popüler araba rengi.
Ben yazdım. Ha rengi mi?
Hı hı. Uzun renk. Ben en uzun bu var abi.
Ne? O ne?
Orange. Turuncu. Turuncu yazdım. Su seviyesi on bir blok yükselecek diyor. Aa! Hasan bu herhangi bir doğal saç rengini adlandır.
Bana bu sefer bayağı iyi doğal saç rengi.
Doğal saç rengi mi? Hep renk soruyorsan yine ben aynısını yazarım. Uzun diye. Aha, olmuyor bu. O zaman
Ben eğlendim ya.
lan kabul etmedi benim yazdığımı. Hayır. Hasan, Hasan ayaklarında su, su ayak.
Vallahi eğlendim. Vallahi eğlendim.
Galiba ben de eğleneceğim ya. Kabul etmedi yazdığımı. Kahverengi yazmıştım. Güneş sistemimizin bir parçası olan bir gezegeni adlandır. <laughs> Aha Hasan. Güneş gezegen.
Ben ne bileyim bunu.
Ben biliyorum.
Jüpiter.
Uranüs mü daha uzun? Jüpiter. Jüpiter daha uzunmuş. Jüpiter. Bu yıldız olunca ne? En uzun olduğu için mi yıldız oluyor? Niye öyle oluyor?
Ay ben, ben de Jüpiter yazdım.
Allah! Allah!
Nasıl yazıyor Jüpiter?
Oo, vallahi bu sefer gidiyoruz. on dört blok diyor. Roblox'ta popüler bir oyun adlan. Roblox'ta popüler oyun adı söyle Hasan. Ben bilmiyorum.
Evet.
Speed Run.
Tover.
Speed Run vardır. Yok. Ee, söylesene oyun.
Abi Tover.
Ara Tower.
Tover. Tover. Evet.
O, olmadı. Tower. Aa, hayır. Ya üçüncü bile olamadık ya. Bir daha Hasan, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Zevkliydi. Arkadaşlar sayı zevkliydi.
Abi zaten direkt bitti.
Ne? Canlanmak istiyor musun diyor.
Yok yok.
Roblox. Abi para yok, para.
Bitti zaten, bitti.
Abi para yok, bizde para yok bizde. Şu pembeli var ya, hile kesin. Baksana bu ne bu kadar yukarıda Hasan?
Abi adam İngiliz ya.
Adam İngiliz her şeyi biliyor ya. Allah, bizim İngilizcemizi geliştirmemiz lazım arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz bundan sonra? İngilizce çalışıyoruz. Evet Hasan, senle birazcık İngilizce çalışalım. Bu hangi renk?
Ee, Blue.
Nasıl blue oğlum? Bu yellow, yellow.
Aa.
Sarı bu, sarı.
Bu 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 hangi renk abi, ben söyleyeyim, bekle.
Söyle bunu.
Yellow.
Ya nasıl yellow Hasan? Blue, blue. Bu mavi. Bu sarı.
Aa, abi yoksa ben renk körü müyüm ya?
Bak sarı, yellow, mavi, blue, tamam mı? Bunları öğren. Aha, tamam. Yeniden başladık arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız. Popüler bir süper kahraman. Tamam, artık biliyoruz Hasan, değil mi?
Evet.
Ee, Spiderman mı yazayım? Başka ne yazabiliriz Hasan?
Superman, Superman. En uzun Superman.
Superman daha mı uzun?
Evet.
Spiderman. Spiderman daha uzun Hasan.
<laughs> Arkadaşlar inandıramadım.
Senin ben var ya, sen bizi kandıracaksın.
Sen bizi kandıracaksın. Oğlum bunlar daha uzun yazmış Hasan. Bizden uzun, Spiderman'dan uzun süper kahraman var ya.
Dur bakayım şu kar- karşımdaki ne yazmış?
Oğlum bu adam yine gelmiş.
Cap.
Kaptan Amerika.
Abi Captain Amerika.
Aa doğru, bir sosyal medya uygulamasının ismi var. TikTok, Instagram, başka ne var? Twitter, Twitter.
Instagram. Abi artık Twitter yok. Twitter yok artık.
Twitter'la ben Twitter yazıyorum.
Abi Twitter nasıl?
Kabul etti. Kabul etti. <laughs> Kabul etti valla.
Oyun o zaman güncel değil.
<laughs> Oğlum Twitter daha yeni. Oha bu ne yazmış? Instagram yazmış bak. Instagram mı uzun, Twitter mı?
Instagram uzun.
<laughs> Oğlum ben niye Instagram yazmadım? Popüler bir sebze. Sebze ne yazabiliriz? Pırasa, lahana. O lahana yazdım ha. Kappırı, kappırı, kappırı. Bakayım neymiş lahananın? Kappaget. Kap, kappaget.
Bugün Kappa Get.
Kappaget.
Aynen Kappa Get.
Kappaget. O arkaya bak. Hasan şu arkada benim heykelimin çıkması lazım ona göre. Şu heykelde ben istiyorum arkadaşlar.
Oo.
Roblox'ta popüler bir oyun adını. Ya bunu bilmiyorum işte ya.
Tower on Fall.
Rage Run.
Aa, adam çıktı oyundan. Abi yaz.
Söyle söyle.
Tower of Hell. Tower of Hell.
Door of Hell. İki L mi?
Evet.
Olmuyor, W ile mi? Ha? Ha.
Evet abi.
Tamam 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 tamam. Son anda oldu ya.
En uzun ad bu.
Hasan bir şey diyeyim mi? Bu sefer biz güzel gidebiliriz. Bak bunlar eşit. Uykunda yaptığım bir şey. Uykunda. <laughs> Hasan uykunda ne yapıyorsun? Rüya görüyoruz.
Horluyorum ben.
Rüya görüyoruz. Uykunda uyuyoruz. Nefes almak.
Abi bu arada o yer şey çıktı ha.
Tamam tamam. Oğlum uykuda nefes alıyoruz.
Abi yaz.
Rüya görmek.
Neyse ben bu sefer söylemeyeceğim abi bak.
Oha! Rüya görmek.
Sağda ipucu var.
Dream. Artı on saniye varmış. Aa, artı on saniye kazanabiliyoruz sağdan.
Şey hatta Robux'suz o.
Kırmızı bir meyve. He, kırmızı meyve. Geçen çıkan sorular benziyor. Aynı hatta.
Ne biz ona yazmıştık?
Ben karpuz. Sen Apple mı? Apple.
Ben kiraz yazdım abi.
Arkadaşlar bu sefer kazanacağım ve arkada benim de heykelim olacak. O yüzden like atın, bana güç verin. Like ve abonelik arkadaşlar. Lütfen unutmayalım abone olmayı. Kafanın herhangi bir parçasını adlandır. Kafada ne vardır arkadaşlar? Beyin vardır mesela kafanın içinde.
Ne alaka abi?
Ha oldu. Bireyin.
Oldu mu?
He. Kafanda beyin yok mu Hasan senin?
Tamam da kafa yani. Kafanın içinde beyin var. Dışında kulak, göz, kaş, burun.
Dışını sormadı ki. Kafanda dedi. Okulda yaptığım bir şey.
Okulda yap.
Hmm. Sosyal bilgiler. Kabul etmedi.
Yok abi bu yaptığım bir şey de ders demiyor ki.
Tamam matematik o kabul etmişti geçen.
Bakayım kabul ediyor mu? Aa evet. Yaz abi yaz, matematik yaz. Ben de fen bilimleri yazdım olmadı.
Tamam matematik yine uzun.
Tanış benim üstüme çıktı.
Matematik yazdım. yedi blok yüksel.
Su seviyesi bütün.
Bak. Şu kim abi? Aya aya papaya. Yavaşça yürüyen bir hayvan. Yavaş. Tamam bunu yazmıştık zaten. Turtle, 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 turtle.
Turtle, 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 tor, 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 port, port.
Yanımdaki pembeli aşağıda kaldı. Sarışın ve pembeli. Bu kesin var ya aşk kuşku kız.
<laughs> Oturabileceğim.
<laughs> Oturabileceğim bir şey. Evet oturabilecek çok şey var. Koltuk, koltuk, sandalye. Dur. Oyuncu koltuğu. Uzatalım. Gamer chair. Oo oldu. Ha ama sadece chair aldı ya.
Evet sadece şehir aldı abi.
Tüh ya. Gamer chair arkadaşlar uzun yapayım dedim. Olmadı be.
Olmadı be.
Olmadı sensiz kalbim hiç. Ellerinle ne yiyorsun?
Ellerinle ne?
Ellerinle ne yiyorsun?
Evet.
Yemek yiyebiliyorsun. Başka ne yersin? Dayak.
Şey.
<laughs>
Bence öyle demiyor.
Aha yemek de olmadı. Oh, meyve yaptım.
Canay.
Meyve yaptım oldu.
Ha, eğleneceğim ben.
<laughs> Aşko kız kız gidiyor. Aşko kız kuşko kız. Aşko kuşko erkek bu da Hasan da.
Ben ne alaka?
<laughs> Sen de aşağıdasın ya. A harfiyle başlayan bir ülke. Nur, Avustralya. Avustralya Avustralya oluyor Hasan. Sen geçen olmuyor demiştin.
Hayır ben yazmayı bilmiyorum dedim.
<laughs> Hasan bir şey diyeceğim. Ee, ben bu gidişle ikinci olacağım gibi gözüküyor. Şunu geçmemiz lazım. Şu kızın ayağını kaydır. Ona bir ateş mateş et, yok mu ya? Artı on blok alabiliyoruz. Gökkuşağın renk. En iyisi bence orange. Başka hangi renk var uzun?
Şey var.
Allah orange yap. Adam ne yapmış bakalım. O da orange yapmış.
Ben keşke purple yapmasaydım. <laughs> Ya bu ne?
Güneş sistemimizin bir parçası olan Jüpiter. Wee, oldu. Jüpiter oluyor Hasan.
Abi nasıl yazıyorsun?
J U P I T E R.
Tamam.
Ya yazmayı da öğretiyoruz ya. Haydi haydi.
Ben Jüpiter yazdım.
Hasan on blok yükselecek ve sana elveda diyeceğiz şimdi.
Ü ile.
İzleyin arkadaşlar.
Emin misin abi?
Avrupa'nın herhangi bir başka... Paris dedik. Başka ne? Lon, Lon, Londra mı demiştin sen?
Evet. London abi, London. Hayır bak seni geçtim.
London daha iyi.
<laughs>
London daha iyi, London. Nasıl geçti o? Oğlum parayla sen bir şey aldın, on blok aldın değil mi? Ya hileci hileci ya hileci ya.
Evet abi, ölmek istemiyorum çünkü.
Hileci Roblox harcadı. Roblox harcadı. Ya Hasan, bir müzik aletini. Tamam o zaman sana söylemiyorum o zaman müzik aletini.
Abi söyle lütfen.
Hmm.
Abi lütfen söyle lütfen abi.
Ee, ya müzik aleti bilmiyor mu? Yaz bir şey. <laughs> Yazdım.
Abi.
Yazdım. <laughs> Ne yazdın? Allah!
Sen ne yazdın?
Gitar.
Ben de gitar bak ben senden üstteyim. Samet abi kazanmak istiyorsan on blok atmalısın.
İnsanların giydiği bir şey. İnsanlar ne?
Eldiven. Yok. Kıyafet. Yok.
Aa, ölüyoruz galiba Hasan bu sefer.
Anne ne yazdın?
<laughs> Hasan üstüne bak.
Abi.
<laughs> Hasan öldü yine. Hasan öldü.
Abi ama niye söylemiyorsun? Abi ben kıyafet yazdım.
<laughs> Pantolon yazdım ben. <laughs>
Ben de pantolon yazdım.
Dünyanın en popüler araba renklerinden biri. O zaman orange, orange.
Orange.
Bunu böyle yapıyoruz. Aa, bir şey diyeceğim.
Param boşa gitti.
İnşallah ikinci olurum. İnşallah ikinci olurum. Ah Hasan. Aa, üçüncü mü oldum? Olsun, geldi geldi geldi. İşte heykel.
Evet yaşasın.
İşte heykel. Arkadaşlar size verdiğim sözü tuttum. Gördüğünüz gibi heykelim orada dans ediyor. Lay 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 lay. Yani İngilizce olmasına rağmen iyi yaptık bence Hasan. Ne diyorsun?
Bence de.
Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla böyle video için
Like atıp abone olmayı unutmayın.
like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafta yeni videodayız. Tıklayın gelin arkadaşlar. Bay bay.
Bye.